4. At arabaları ile ilgili çeşitli işler komisyon raporunun görüşülmesi.
Şehir merkezinde faaliyette bulunan at arabalarının 2.11.2010 tarihli ve 206 sayılı belediye meclis kararı ile faaliyetleri esnasında çevreye verdikleri kirlilikten, huzursuzluktan, karıştıkları kazalarda ölümlere sebebiyet vermelerinden dolayı sıkıntı ve şikayetlere yol açtıkları at arabacılığı işinden geçinim sağlayan esnaf mağdur etmeden kendilerine sunulacak imkanlar dahilinde 10 Kasım 2011 tarihinden itibaren şehir içindeki faaliyetlerin yasaklanmasına karar verilmiştir. Alınan meclis kararı doğrultusunda 22.09.2011 tarihli ve 581 sayılı 19.01.2012 ve 47 sayılı belediye encümen kararları ile belirlenen bedeller üzerinden 200 adet at arabasının bedelleri ödenmek kaydıyla 25.10.2011 08.06.2012 tarihleri arasında teslim alındığı 48 ayrı yerleşim bölgesinden talepte bulunan ihtiyaç sahiplerine başkanlık olurlarına istinaden teslim edildiği, yapılan çalışma ile alımı yapılan at arabaları için 31.000 Türk Lirası 9 ayrı kişi ve kurumdan 405.000 Türk Lirası belediye bütçesinden olmak üzere toplam 436.000 Türk Lirası kaynak kullanıldığı anlaşılmıştır. At arabası alımının sonlandırılmasından sonra şehir içinde faaliyet gösteren 34 adet at arabasına emniyet ve zabıta ekipleri tarafından el konuldu. Ancak canlı hayvanların bakım ve muhafazası ile ilgili belediyemizin imkanları bulunmaması nedeniyle atların sahiplerine verildiği, arabaların da kırmak suretiyle imha edildiği öğrenilmiştir. At arabası ile çöp kutuları ve benzeri yerlerden geri dönüşüm malzemesi toplayarak geçimlerini sağlamaya çalışan aileleri mağdur etmemek için başkanlığımız tarafından yaptırılan iki tekerlekli kotika tabir edilen geri dönüşüm malzemesi toplama araçlarından bugüne kadar 83 adet ihtiyaç sahiplerine başkanlık kollarına istinaden verildiği anlaşılmıştır. Yapılan değerlendirme sonucu şehir içinde faaliyette bulunan at arabalarına mevcut alınmış kararlar doğrultusunda el konulduğu ve imha işleminin gerçekleştirildiği, ancak canlı hayvan ile ilgili belediyemizin imkanları bulunmaması nedeniyle el konulan atların sahiplerine geri verildiği, bunun da sorunu kısmen çözmesine rağmen kesin çözüm olmadığı anlaşılmakla mevcut uygulamalara emniyet, zabıta ve çiftçi malları koruma başkanlığı ile müşterek devam edilmesine ve denetimlerin sıkılaştırılmasına toplantıya katılan komisyon üyelerinin oy birliğiyle karar verildi.
Evet, bu komisyon raporu doğrultusunda görüş belirtmek isteyen arkadaşım. Buyurun Hasan Bey.
Şimdi Sayın Başkanım, burada bu at arabaları, atları köylere verebiliriz. Köylere, vatandaşlara verebiliriz yani. Burada bizim bunu muhafaza etmemiz diye bir şey gerekmez. Bir de koordineli olarak bu çalışmanın çok sıkı bir şekilde yürütülmesini talep ediyorum. Gerekirse zabıta tarafından bu at arabalarını kaçak olarak kullananlara cezai işlem yapılmasını talep ediyorum. Böyle bunun önüne geçemeyiz efendim. Geçen gün gelmiş ben meclis üyesiyim, sanki bilerek benim kapımın önünü pislemiş adam.
Günlerce kokusu çıkmıyor. Buna kesin kat'i çözüm bulmamız gerekiyor. At arabalarını onlara teslim edersek bunlar devamlı bunu yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bir de bu mahallede Dereköy yolu üzerinde bu at arabalarını yapan bir şahıs var. Gerekirse buna da bir nasıl olur, zabıta mı gider, nasıl bu at arabası yapımını da engellememiz gerekir başkanım. Yoksa bu Roman vatandaşların bu önüne geçemeyiz yani.
Evet.
Cezai işlem bir kere ben buna şart koşuyorum.
Hı hı.
Yoksa bunlar buna devam edecekler. İstediği kadar uyar. Geçen zabıta birimlerimiz birini yolda durdurmuşlar. Parlamış adam bıçak falan çekiyor. Bırakmış gitmişler. Olmuyor böyle. Her kesimden büyük şikayet var.
Evet.
Küçük görünüyor ama çok büyük bir sorun aslında Kırklareli için. Bir de çok büyük bir lekedir bizim için.
Hı hı.
Bu at arabası olur mu yani?
Evet.
Evet, bu kadar.